Merhaba sevgili dostlarım. Gökyüzü fısıltılarından Mevlüde Emiroğlu ben. Şu an e, an haritasını görüyorsunuz ekranda. Neyin an haritası? dört Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde bir yeni ay gerçekleşti. Ee, ancak zaman bulabildim desem yeridir. Yoğun tempolu bir süreç geçiriyorum. Hemen fırsat bulur bulmaz da ilgili videoyu hazırlayıp paylaşmak istedim. Şimdi bu defa sizinle bir değişiklikten bahsederek ilerleyeceğim. Daha önceki videolarımın hepsinde Tropikal Zodyak sisteminde anlatımlar vardı. Ama bundan sonra ağırlığı Sidereal Zodyak üzerinden ifadelendirmeye çalışacağım videolarımı. Sidereal Zodyak dediğimiz astronomik olarak gökyüzündeki gezegenlerin konumlarını ifadelendiriyor. Batı astrolojisinde çoğunlukla tropikal zodyak sistemi kullanılıyor. Tropikal zodyak sisteminde e, mevsimsel sistem kullanılır. Yani e, Koç burcuyla yirmi, yirmi, yirmi iki Mart, yirmi üç Mart Koç burcuyla başlar, Balık burcuyla biter şeklinde. Yine burada da Koç ve Balık başlangıçları var. E, fakat burada şöyle bir değişiklik var. E, yirmi iki Mart'ta astrolojik gündem başlamıyor. Yani astrolojik yıl sidereal zodyakta yirmi iki Mart'ta başlamıyor. Güneşin Koç burcuna geçtiği astronomik e, yerleşkede yerleşke itibariyle dikkate alınıyor. Bunun nedeni de dünya ekseninin e, kaymış olması. E, ilk sidereal zodyakta, tropikal zodyakta ilk başta tabii ki sıfır derece Koç burcundan başlıyordu. Mevsimsel zodyakta olduğu gibi. Fakat zaman geçtikçe, e, eğim arttıkça e, sidereal zodyakla e, tropikal zodyak arasında yaklaşık yirmi üç yirmi dört derece kadar bir aralık oluşmaya başladı. E, bundan dolayı da tabii ki e, bir takım değişiklikler, yani yerleşim değişiklikleri söz konusu oluyor. Aslında biz şu anda e, Yengeç Burcu dönemindeyiz. Yani Güneş aslında Yengeç Burcu'nda şu anda. Ama e, Batı astrolojisinde, tropikal zodyakta Güneş Aslan Burcu'nda. Ben de size Batı astrolojisi üzerinden fakat sidereal zodyak sisteminden e, ifadelendirmeye çalışacağım gökyüzündeki Bu yeni ayı. E, Vedik astrolojisi sidereal zodyağı tamamen kullanır. Batı astrolojisinde de bazı e, kişiler, bazı ekoller diyeyim, yine bu sistemi kullanılıyor, kullanıyorlar. Bazı karma astrologlar bunu özellikle kullanıyor. E, baktığımda da hani e, evet belki benzer anlamlar, denk anlamlar çıkacaktır ama buralarda gezegenlerin yerleşimleri farklı olduğu için, yani derecesel farklılıklarda olduğu için e, gökyüzündeki astronomik görünümünün e, direkt yansıması e, daha gerçeklik payını e, ifadelendiriyor diyebilirim. Şimdi e, bu kısa açıklamadan sonra dört Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde on sekiz derece yirmi iki dakikada Yengeç Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşti. E, şu anki e, ekranda da onu görüyorsunuz. Ekranda an haritasını görüyorsunuz. Şimdi burada e, yeni ay anında yirmi üç dakika yirmi pardon yirmi üç derece yirmi yirmi e, söyleyemedim, özür dilerim. yirmi üç dakika yirmi dakika yirmi üç derece yirmi dakikada Terazi burcu yükseliyor ve bu Terazi burcunun yöneticisi Venüs Aslan burcunda beş derece bir dakikada ve üzerinde Regulus sabit yıldızı var. Bununla beraber e, Plüto ve Neptün'le bir sıkıştırılmış bir açı yaşıyor. Yod açı kalıbı dediğimiz açıyı yaşıyor. E, yeni ay onuncu evde, Güneş ve Ay birleşimi onuncu evde ve e, bu yeni aya e, Jüpiter ve Mars altmışlık açı yapıyorlar. Mars'ın üzerinde Aldebaran sabit yıldızı var. Uranüs an haritasının yöneticisine çok sert bir açı yapıyor M C ile beraber. Onun üzerinde de Algol sabit yıldızı var. Ee, bunlar tabii şimdi ifadelendirmeye çalışacağım bunları. Ee, yine Güneş ve Ay birleşimi, yani yeni ay, e, Kuzey Ay düğümü dediğimiz noktaya da güzel bir ılımlı açısı var. E, zaten bizim çıkış noktamızda biraz burası anlatıyor gibi. Şimdi e, şöyle bir başlayalım. E, yeni ay an haritasında onuncu evde, gördüğünüz gibi şurada onuncu evde. E, ve e, az önce de bahsettiğim gibi Mars ve Jüpiter'e de bir altmışlık açı, olumlu bir açısı var. E, yengeç temasında aile vardır. Aile, hmm, vatan, ondan sonra yuva, annemizi verir, çocukları verir, beslenmeyi verir, e, duygusal beslenimi verir, koruyuculuğu, hassasiyeti, samimiyeti, içsel hassasiyeti. Yengeçte dışta bir kabuk vardır ama içi çok yumuşaktır. E, koruyuculuğu verir dolayısıyla. Vatan ve yurt konularında gündeme taşır. Ee, özellikle işte bakmak, beslenmek, e, duygusal beslenim, fiziksel beslenimin de çok önemli olduğunu anlatır. E, onuncu ev konularında ağırlık olarak bir kere kariyer konusu var. Kariyere başka başka yerlerden de bakılıyor ama onuncu ev ağırlık olarak kariyer, toplum önündeki, toplum içindeki duruşumuz, yerimiz, statümüzü çok anlatır. E, toplum içindeki varlığımızı, e, varoluşumuzu, yöneticilerimizi, üstlerimizi, statümüzü anlatan bir alan. E, bununla birlikte ayın menzili on sekiz derece yirmi iki dakika ay menzilinde bir gerilim olduğunu anlatıyor bu menzil. Bir kere kabullenme enerjisi taşıyor. Fakat arka planda olumsuzluklar olduğunu, ilahi bazı gazaplara maruz kalmayı ya da bunlara şahit olmayı, işte hayal kırgınlıklarını, bazı olumsuzlukları anlatıyor. Bunları görmeyi anlatıyor ve bunu kabul etmeyi, yani olumlu tarafıyla bu kadar stresin, gerilimin, sıkıntının, e, zararın bir şekilde kabul edilmesi. Hani evet böyle bir şey var, bunu kabul ediyorum şeklinde bir e, noktayı çağrıştırıyor. Ve bununla beraber zorluklarla mücadele etme eğilimini de ifade ediyor bir yandan. Şimdi an haritasında terazi burcu yükseliyor demiştim. Şurada görüyorsunuz. yirmi üç derecede ve bu da krizli bir alanda. Yanan yol dediğimiz bir alanda ilerliyor. E, terazi bize ortaklıkları, işbirliklerini, ilişkileri, e, kontratları, beraber ilerlemeyi anlatır. Diplomasiyi, dengeyi, e, alma verme dengesini ve m, kibarlığı, zerafeti anlatır. Kaba olmamayı anlatır. Çok ilginçtir ki an haritasının yöneticisi, yani an, an e, yükseleninin yöneticisi Venüs. Yani bu haritayı da aslında Venüs yönetiyor. E, anı da Venüs yönetiyor. Şimdi burada da bir Regulus'umuz var ve Aslan Burcu'nda. E, Venüs de on birinci evde bulunuyor. Şimdi e, öncelikle on birinci evde isteklerimiz var. E, gelecek planlarımız var. Arkadaş gruplarımız var. E, bereketimizi de anlatıyor bir yerde. Yani e, hani isteğimiz doğrultusundaki bereketimizi de anlatıyor. E, Regulus bir kraliyet yıldızı, Venüs'ün üzerinde bulunan ve bizi kibirlenmemek, intikam almamak fikrini aşılar. E, aslında sınavı budur. Her kraliyet yıldızının bir sınavı var. E, Aslan'da bir hakim olma ve yönetme enerjisi vardır. Ve e, bir yerde biz de işte hayatımızı yönetmek istiyoruz. Gelecek planlarımız var. Onların oluşmasını ve orada bir hakimiyet kurmak istiyoruz. İsteklerimiz var. Kazançlarımızı önemsiyoruz bir yandan. Geleceğimize sahip çıkmak istiyoruz aslında. Bununla beraber arkadaş gruplarına dahil olmak, oralarda şımartılmak, şımartmak, pohpohlanmak isteği de var. Ee, Venüs bizim sevdiğimiz şeyleri de anlatıyor. E, isteklerimizi anlatıyor. Yine dünya bereketimizi, ilişkilerimizi, aşkı, sevdiğimiz şeyleri anlatıyor. Ee, burada hani dünya bereketini, dünya nimetini de istiyoruz desek yanlış olmayacak anlayacağınız gibi. Hayat içindeki odağımız ağırlık olarak bu yeni ay civarlarında buralarda. Yani e, gelecekte iyi bir noktaya gelmek, daha iyi bir e, duruma gelmek, hayatımıza hakim olmak, geleceğimizi pozitif anlamda planlamaya çalışmak, e, daha huzurlu ve mutlu yaşamak, istediğini alabilmek, istediğini satabilmek. Yani böyle bir e, istekler bir coşmuş durumda bir yandan. E, hayattan istediklerimiz var, beklentilerimiz, para konularının çözülmesi, asil yaşamak istiyoruz bir yandan, hürmet ve saygı görmek, e, hayallerimize kavuşmak isteği çok baskın. E, hayattaki dünya nimetlerine kavuşma odağı var ve e, bu noktaya doğru ilerlerken e, yakıp yıkarak değil, aksine intikamdan ve kibirden uzak bir şekilde ilerlemek gerekliliğini vurgu, yani vurgulayan bir Venüs e, Regulus konusu var burada. E, arkadaşlarla zaman geçirmek, arkadaşlıkların, bazı arkadaşlıkların flörte dönmesi, aşka dönüşmesi gibi olasılıklarda dikkat çekici. Ama Merkür burada durağan. E, şu an Merkür retroda artık. Şimdi geçmişten değer verilmiş, önemsenmiş birilerinin gelebileceği vurgusu var. E, deneyebilirsiniz. Hani e, ilerleyişe bir bakabilirsiniz. E, ya zaten bitecektir ya da çok daha güzel bir şekilde devam edecektir. Yani ikinci bir şans gibi olacaktır. Bununla beraber yepyeni biriyle tanışıyorsanız e, buralarda biraz daha dikkatli, daha temkinli olmakta fayda var. Çünkü e, algı değişik olduğu için, hani algıda bir tutulma, bir durma olduğu için şey yap- yapılabilir. Hani daha arkadaşvari e, ilerlersiniz. Ancak retro sonunda e, o arkadaşlık flörte dönebilir mi dönemez mi bir bakarsınız. E, şimdi bununla beraber burada e, bu kadar kibirlenme, büyüklenme, işte e, bu kadar bunların baskın bir şekilde görünüyor olması demek ki bunlarla ilgili geniş gelişmeler olabileceğini de vurguluyor. Bunun uyarısını da veriyor aslında arka planda. E, şimdi az önce de söylediğim gibi Merkür durağan bir konumda burada, tam durduğu bir zamanda bu yeni ay gerçekleşiyor. E, ve hiçbir açısı yok. Sadece şeye çok yakın, Venüs'e çok yakın ve e, M C'ye çok yakın. E, haliyle hani aklımız, fikrimiz gerçekten böyle kendi kendimizi var etme, paramızı işte var etme, mutluluğumuza odaklanma, e, isteklerimizi var etme şeklinde e, bir odağımız var. Aklımızda da bunlar var ağırlık olarak. Şimdi doğru anlayabilmek, ifadeleri dikkatli seçmek, iletişimde araç gereçlere e, önem vermek, aynı zamanda işte organizasyonlar, sosyal medya, iletişim araç gereçleriyle ilgili bir durağanlık söz konusu olabilir. Bir durma enerjisi söz konusu olabilir. İşte gruplar, grupları, iletişimleri, işte arkadaşlıkları, istekleri etkileyebilecek durumlar söz konusu olabilir. Belki işte sansür, skandallar, skandalvari durumlar gelişebileceğini de anlatıyor burada. Bununla beraber bizler de ifadelerimize, konuşmalarımıza, yazışmalarımıza daha özenli ve e, itimatlı davranma, davranmak durumundayız, yaklaşmak durumundayız. Şimdi yeni ay e, yengeçte, yengeç konularını çok önemsiyoruz bir defa. Majör noktalarımız ağırlık olarak varoluşumuz ve gelecek isteklerimiz, planlarımız. E, buralara etki eden bir de Mars ve Jüpiter var. sekizinci evde şu noktada. E, şimdi bir krizi çözmek üzere e, bazı fırsatlar gelişebileceği vurgusu var Jüpiter'den de dolayı. Mars'ta işte hani orada bir hani mücadele etme durumu, e, istikrarlı bir mücadele var. Hani bir hareketin istikrarlı bir şekilde devam ettirilmesi durumu var. Mars Boğa burcunda. E, burada bu fırsatları iyi değerlendirmemiz gerekliliği var. Varoluşumuzu önemsememiz gerekliliği önem arz ediyor yeni ayda. E, bu krizler belki borç olabilir, kredilerle ilgili durumlar olabilir, primlerle, prim ödemeleriyle ilgili durumlar olabilir, e, hakkını alamamakla ilgili durumlar olabilir, kronikleşmiş sorunlar olabilir, ailenin kaynakları, miras konuları olabilir, serbest alanlardan e, gelir elde etmeye çalışılması söz konusu olabilir. Hani farklı, düzenli bir şekilde değil de hani başka serbest alanlarda, işte ne bileyim piyangodur, borsadır vesaire. E, bu gelirler, bu gelirleri varoluşumuzla ilgili sorunları çözmek üzerine kullanma e, etkileri söz konusu. E, hani bir gelir elde ediyorsak ya da varoluşumuzla, hani duruşumuzla, işte potansiyellerimizle e, o fırsatları görüp kendimize, ailemizi, kendimizi, sevdiklerimizi desteklemek şekilde. E, öncelikle para ve finansla ilgili değerlerimizle alakalı kontrolümüz dışında gelişen düzen nedeniyle, bakın burada kontrolümüz dışında gelişen bir düzen konusu var. Güney Ay düğümü on ikinci evde ve Mars'a sekizinci evden bir etki ediyor. Ee, bazı yaşanılan krizler olabilir. Ee, bunu kabul ediyoruz bir defa e, ve dürüst, etik adımları takip etmemiz gerekliliğiyle gelişebilecek fırsatları, krizlerden doğabilecek fırsatları gözlemleyip kullanabilme potansiyeli olabilecek. E, fakat burada yine söylüyorum, dürüst, etik olmak şart. Yani doğrudan ayrılmamak gerekiyor. E, burada üstler var. Bizim üstlerimiz, bizden daha kıdemli olan kişiler. E, onların aracılığıyla da bazı fırsatlarla kapılar aralanabilir. E, işte bazı krizli durumları öğrenip onları aşmaya çalışabiliriz. E, bizim burada yapacağımız şey biraz böyle yine söylediğim gibi kendi varoluşumuzu, statümüzü, kariyerimizi, e, kari, varoluşumuza, statümüze, kariyerimize, yuvamıza, e, ailemize, vatanımıza, sevdiklerimize yönelmek, onlarla birlikte ilerlemek, onları beslemek olmalı ve beslenmek tabii ki. Ee, özellikle zorlukları aşmak adına e, iş güç, e, kariyer, kronik durumlar, E, bu kronik durumları çözümlemek adına araştırmalar yapmak, bilgi toplamak, e, bilgi paylaşımına dikkat etmek, sezgileri önemsemek, e, kalben samimiyeti önemsemek gerekiyor. Yengeçte bir samimiyet teması var. E, hayatımız içindeki problemleri çözmek adına samimi ifadeler, e, kalben içimize sinen yöntemler, çözüm fırsatlarını araştırma, bize gerçek fırsatları getirecek arkadaşlarım. Şimdi hayal kırıklığı yaşanabilir. Hani böyle bir durum var. Ee, ama bu öncesinde olabilir. Yani bu hani bir hayal kırıklığı oluşur. Ondan sonra bazı durumlar ortaya çıkabilir, duyulabilir, gelişebilir. Fakat bunları yengecin samimi, koruyucu, sevgi dolu, biraz böyle besleyici yönüyle aşabilme durumumuz söz konusu. Ee, onun dışında bu kadar kargaşa içerisinde e, bir kere kalben gelişen samimiyet, sevgi çok değerli olacak. E, şu an Jüpiter'i görüyorsunuz. Jüpiter Boğa burcunda, astronomik olarak Boğa yörüngesinde, Boğa burcunda ve Boğa burcundaki temaları genişletiyor, büyüten bir enerjisi var. Maddiyat, güzellik, dünya nimetleri, toprak konuları, tensellik, zevk, keyif, e, kadim öğretiler, beğenilmek, işte para genişliyor burada. E, bunlarla alakalı. E, sekizinci evde bunlarla ilgili krizler gelişebiliyor. Ben bunun daha çok tabii ki parayla bağlantılı, para ilişkiler e, ile alakalı olduğunu düşünüyorum. E, buradaki kombinasyona göre bir kere terazi yükseliyor. Yani terazi, ilişkiler, alma verme, ticaret, bunlarla çok alakalı. E, yöneticisi Venüs Aslan'da on birinci evde falan. Hani kendimizin geleceği, ilişkilerimizin geleceği, sevdiklerimizin geleceği, bunları çok önemsiyoruz. Ee, ve bunun altında da genelde tabii ki maddiyat yatıyor. Ee, bu noktalarda işte sıkışıp sonra açılan ve çözüm getiren bir enerji var burada. Ee, bu alanlarda, e, bu konularda tabii ki öncelik para ve maddiyat dediğim gibi. Sanki bunlarla ilgili belki teklifler olabilir, sponsorluklar gelişebilir. Göremediğimiz durumlar da gelişiyor arka planda ve e, güçlü manipülasyonlar da görülebiliyor. İşte burada Venüs'ün yaşadığı, Venüs'ün e, Plüto tarafından e, sıkıştırılması, Neptün tarafından sıkıştırılması ve aynı derecelerde burada bir yod açı kalıbı var ve bunun çıkış noktasını da e, mütevazi olmak veriyor.
Özellikle e, hizmet, sağlık, günlük rutinler üzerinden çalışma, iş, borçlar, düzen üzerinden gelişen belirsizlikler var. Neptün bunu getiriyor bir defa. E, bunlar keyif kaçırıcı şeyler. Biraz böyle bunlar bizi yoruyor, kasıyor, kızdırıyor. Bununla beraber fırsatlar da geliyor ama. E, sıkıntımızı, e, durumumuzu izah etmek, net ifadeler kullanmak, muhatabımız kimse ona karşı e, bazı çözümlerle e, buluşmalar sağlayabilir. E, dürüst olmamız gerekiyor. Yani karşılaştığımız kişilerde de dürüstlük görmezsek biz yine de e, hani dürüstlükten ödün vermemek durumundayız. E, sıkıntımız sıkışıp böyle hayal kırıklığına ulaşıp bunu muhatapımıza samimiyetle iletmek. Yani bir sıkışma var. Sıkışmadan sonra tabii ki bir hayal kırıklığı yaşanıyor ve bunu muhatap, muhatap olduğumuz kişiye samimiyetle iletip çözüm fırsatıyla buluşabilmemiz şeklinde bu yeni ayı özetleyebilirim. Şu, şu cümleyle özetleyebilirim bu yeni ayı. Ee, onun dışında e, varmak istediğimiz noktalar var. İlişkiler, para, istekler, aşk, mutlu olmak bizim için çok kıymetli bunlar. E, bunlara kavuşmak da istiyoruz. E, fakat bunları manipüle edenler, bulunduğumuz alan, iç dünyamız, kökler, ailemiz, aynı zamanda zorunlu olarak yapmak mecburiyetinde kaldığımız işler, bu alanlar bahsettiğim bu e, mutluluğu, para konularını, isteklerimizi manipüle ediyor. Gör, göremiyoruz. Yani orada içinden çıkamadığımız durumlar olduğunu anlatıyor. Buradaki belirsizlikler bizi işte e, bizim dünya mutluluğumuzu, bereketimizi, bunlarla ilgili noktaları etkiliyor ve için, içinden çıkamıyoruz hani o durumun, boğuşuyoruz ve bu boğuşmalar bizde bir intikam duygusunu tetikleyebilir. E, bir kibir tetikleyebilir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi ne olursa olsun, şimdi şu anda bu anlattıklarımı bir tarafa koyun. Şu anda gökyüzünde iki tane önemli yıldız var. Aldebaran ve Regulus. Şimdi bunlar iki kraliyet yıldızı. Aldebaran'da savaş vurgusu da vardır. Mars yönetiminde olan bir gezegen. Ee, bizim bir sınav içinde olduğumuzu ifade ediyor bir kere bu iki yıldız. Ee, özellikle konular ağırlık olarak para, aşk, ilişkiler, dünya mutluluğu, işte bereketimiz üzerine. Bunları istikrarlı bir hale getirmek üzerine biraz da.
E, bu alanlarda bilhassa bizi kibire, büyüklenmeye, yalana götürebilecek, aklımızı çel- çelebilecek durumlar olacak. E, bir kere bunları fark etmek ve etik alandan şaşmamak gerekiyor. E, kalp, tem, yani kalbimizin temizliğiyle e, ilerlememiz lazım bu noktada. Yani kalbimizi temiz tutmamız gerekiyor. Güzel konuşmak, sevgi dilini ifade etmek, e, haycanlara destek olmak, e, ne bileyim yardıma ihtiyacı olan biri gördü, birini gördüğümüzde elimizden geldiği kadar na, ne geliyorsa o an bakımını yapabilmek, destekleyebilmek. Yani bunlar çok önemli şeyler. Hele hele bu dönem e, çok önemli şeyler. Bu kadar kar, kargaşık, karmaşalı bir gökyüzünde e, bize özellikle biraz bunu vurgusunu yapıyor. Yani senden öte ilahi bir plan var ve o plan e, yapıcı diğer plan yapıcıların bozgunu olabilir. Bozu, bozan olabilir. Yani en iyi plan yapıcı ilahi değil mi? Yani biz şu an belki birçok şeyi fark etmiyoruz, anlamıyoruz ama e, plan yapanların en yücesi olarak geçiyordu hatırlarsanız. Şimdi tabii ki mücadele edeceğiz. Kabullenip geri çekilmek şeklinde değil bu. Tabii ki mücadelemizi yapacağız. Ama kadim öğretileri önemseyerek, istikrarı önemseyerek, samimiyeti, dürüstlüğü, doğruluğu, e, bu yanımızı, o duyarlı tarafımızı besleyerek, e, umudumuzu da tam olarak yitirmeden, yani inancımızı da kuvvetli tutmaya çalışarak e, bu durumları aşmak daha kolay olacak. Zaten bize de bunu vurguluyor. Yani e, kalbini temiz tut, sevgiye aç, e, intikam alma şeklinde. E, şimdi sevgili dostlarım, ben bu videoları e, bu kanalı açarken, bu videoları hazırlarken hepimizin hayrına, hepimizin faydasına olsun niyetiyle hazırlıyorum ve bu kanalı da o niyetle açtım. Açmıştım daha doğrusu. Şimdi sizden bir ricam var. Mümkünse, yapabiliyorsanız lütfen bir fidan dikin. E, yapabiliyorsanız toprak almaya çalışın. Yapabiliyorsanız bir can dostunuzu, bir haycanı besleyin. Ee, evinizde bakabiliyorsanız evinizde bakın. Dışarıda bakabiliyorsanız dışarıda bakın. Yani bir su koymak, bir kap koy, bir kap mama koymak e, çok da zor olmasa gerek. Yani elinizden ne geliyorsa bu noktalarla desteklemenizi rica ederim.
Ee, benim sizden yana hani bu videoların, bu bilgi paylaşımının karşılığı olarak istediğim budur. Ee, bu noktada duyarlı olmanın çok kıymetli olduğunu söylemek istiyorum. Ekolojik sistem için, doğa için, o denge için, yani bu dünyanın denge dengesi için bunları yapmamız gerekiyor. Fidan dikebilmek, haycanlara destek olmak, dengeyi korumak çok önemli. Umarım hepimizin faydasına olsun. Kucak dolusu sevgilerimle başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.